Peki son zamanlarda özellikle Avrupa'nın kalkıp PYD üzerinden PKK'yı çok farklı bir noktaya sevk etmesi, barış güvercini olarak da adlandırması, bu şüphesiz ki halkların gönlünde farklıdır. Ancak bir barış güvercini metoduna baktığımızda PYD'yi öne çıkararak, YPG'yi öne çıkararak bir şirin gösterme politikası var Avrupa'da. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani PYD biraz farklı bir olgu tabii. PYD PKK'nın kendisi midir değildir diye bir tartışma yürütülüyor. PKK'nın kuruluş çalışmalarının sorumluluğunu birinci derecede kendim yürüttüm. 2003'te. 2003'te bizim görüşümüz şuydu. Her ülkedeki gerilla kendi zeminine dönsün, orada kendi çalışmasını yürütsün.
Ülke bazında.
Bağımsız bir güç olarak. Yani madem ki biz PKK'nın varlığına son veriyoruz, Türkiye'deki yapı Türkiye'ye gitsin. İran'daki yapı İran'a, Irak'taki Irak'a, Suriye'deki Suriye'ye gitsin. Suriye'deki kendisinin PYD biçiminde, Partiye Yekitiye Demokrat biçiminde örgütledi ve çalışmalarına başladı. İran'daki PJAK'tı, Irak'taki PÇDK'ydi, Türkiye'deki de doğal olarak PKK'ydi. Daha sonra farklı isimler aldı. Bu biçimde bir şekillenmeye girildi. Yani dolayısıyla PYD'yi kuranlar hepsi Suriye kökenli veyahut Güney Rojava dediğimiz Kürt kesiminde gelen yapıydı. Ve PYD orada şekillendi. Süreç içerisinde diyelim oranın ihtiyacına cevap olmaya çalıştı. Şimdi PKK midir değil midir? Şunu söylemek mümkün. Yani akraba örgütlerdir PKK ile PYD.
Peki birbirinden bağımsız mı?
Yani birbiriyle iç içe, yani kaçınılmaz olarak bir iç içelik var. Akraba oluşları dolayısıyla. PKK'nın bugün PYD'yi yöneten kadro geçmiş uzun yıllar PKK saflarında kalmış. Ama şu farkı var. Yani bir özgünlüğe cevap veriyor. Bu anlamda da bir kopuş yaşaması söz konusu. Bana göre PYD Suriye özellikle son birkaç yılda Suriye koşullarına belli bir adaptasyonu olmuştur. Eğer bir müddet daha devam ederse Suriyelileşmesi ve Gerçeklerine uygun bir örgüt haline gelmesi mümkün. Türkiye'nin bu konuda yetersiz kaldığı düşüncesindeyim. Eğer PYD ile o ilk dönemlerdeki gibi bir ilişki içinde olsaydı, yani PYD'yi daha olumlu etkileyebilirdi. Türkiye etkileyecek siyaset izlemedi. Onu kemikleştiren bir yaklaşım içinde oldu. Bana göre bu yaklaşım da PYD'nin PKK'den uzaklaşmasını, farklılaşmasını önledi.